Antalya Büyükşehir Belediyesi Demre'de yatırımlarına hız kesmeden devam ediyor. Demre'nin Gökyazı, Büyükkum, Karabucak, Beymelek, Küçükkum mahallelerinde 23 milyon yatırım bedelli kanalizasyon hattı çalışması başladı.
Şehirler büyüyor, nüfus çoğalıyor. Altyapı çok daha önem arz etmeye başladı. Hem çevresel faktörler hem daha konforlu bir hayat sürmesi için toplumların altyapı çok önemli. Dolayısıyla sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek de bu taleplerimize kayıtsız kalmadı. Hemen talimatını verdi. İhalesi tamamlanan yaklaşık 12 kilometrelik bir alanda çalışma başlamış durumda. Demre'miz için çok önemli bir yatırım, çok yararlı bir yatırım. Muhittin Başkanımız sağ olsun güzel bir ittifak ruhuyla ben sen yok biz varız sloganıyla güzel bir çalışma ortaklığı gerçekleştiriyoruz. O bizim taleplerimize kayıtsız kalmayıp hemen yerine getiriyor. Biz de onun bizden talepleri olduğu zaman tereddüt etmeden yanında bulunuyoruz.
Vatandaşlarımızın altyapı talepleri oldu. Yerine getirebilmek için Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'e konuyu ilettik. Kendileri de ivedi yapılması talimatlarını verdiler. Demre ilçemizde kanalizasyon şebekesi yapımı bitiminde ilçemizin yaklaşık %90'ının kanalizasyon şebekesini bitirmiş olacağız.
Biz muhtar seçileli beri bu kanalizasyon problemini yaşıyoruz. Şu caddelerde hep VC'lerin çukurları dışarı taşıyordu. Hep Muhittin Başkanımızla görüşüyorduk. Neticesinde Muhittin Başkanımız da buranın ödeneğini çıkarttı. Gördüğünüz gibi çalışmalarına başladı. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.